Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en bilinen markalarından birisi olan Yataş'ın Dortmund'daki açılışına gidiyoruz şimdi. Mustafa Eydemir'in sahibi olduğu Yataş Dortmund'un açılışında bakalım neler oldu. Almanya'nın Dortmund kentindeyiz ve e, bilinen Türk markalarından birinin Yataş'ın e, Dortmund'daki yeni şubesinin açılışındayız. Yanımızda Başkonsolosumuz Şener Cebeci Beyefendi var. Essen Başkonsolosumuz kendisi. E, bir merhaba diyelim. Açılışla ilgili neler söyleyecek e, onu öğrenelim. Türk markalarının buradaki durumunu öğrenelim. Ve sonrasında da e, buranın sahibi olan, yani Yataş Dortmund'un sahibi olan Mustafa Eydemir ve e, eşiyle birlikte güzel bir sohbet edelim istiyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Dortmund buranın ekonomik olarak, sosyal olarak en önemli merkezlerinden bir tanesi. Yataş da bizim çok önemli bir markamız. Biz Türkiye olarak biliyorsunuz artık tanınan bilinen markalar üretebiliyoruz. Bu sektör bizim güçlü olduğumuz bir sektör. Umut ediyorum ki sadece buradaki Türk toplumu değil, Almanlar da buranın iyi müşterileri olacaklar. Çünkü zaten Türk toplumu nezdinde bilinen bir marka. Almanlara da bunu tanıtmamız gerekiyor. Ben e, bu açıdan iyi bir e, mekan olduğunu, doğru bir mekan olduğunu düşünüyorum. E, İnşallah da hayırlı olur.
Çok teşekkür
Evet, hayırlı olsun diyelim size de efendim. Siz neler söylersiniz? Bugün e, özel bir gün sizin için. Yakanızdaki böyle hani kırmızı beyazı görünce ben bir ayrıca gururlandım. Neler söylersiniz? Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, heyecanlıyız. Öncelikle çok şanslıyız. Ee, şundan dolayı şanslıyız. Birincisi Almanya'nın en önemli eyaletindeyiz. İkincisi en çok Türk vatandaşının yaşadığı eyaletteyiz. Üçüncüsü Sayın Şener Bey gibi Türk vatandaşlarının hassasiyetlerine önem veren çalışkan bir başkonsolosumuz var. Bunun için çok şanslıyız. Dördüncüsü çok sağlam, çok kaliteli ve güzel dizaynı olan bir markayla çalışıyoruz. Bundan dolayı da çok şanslıyız. Çok değerli misafirlerimiz geldiler. Bunun için çok şanslıyız. E bir de e, aile olarak biz birbirimizi tutan bir aileyiz. İster değerli eşim olsun, ister değerli annem babam olsun. Yani biz e, birlik olduğumuz zaman güçlüyüz. E, seve seve çalışıyoruz. Burada sadece Almanlar yaşamıyor biliyorsunuz. yetmiş üç milletten insan yaşıyor. Ve bizden alışveriş yapan müşterilerimiz arasında bizim saydığımıza göre otuz sekiz ülkeden insanlar var. Ve geldiklerinde bu kaliteyi, bu dizaynı gördüklerinde gerçekten bunlar Türkiye'den mi diye soruyorlar. İşte biz o zaman gurur duyuyoruz. İşte bu gurur her şeye bedel.
Hemen hanımefendiye sormak istiyorum. Eşinizin sağ kolu gibi bütün e, açılışlarda, bütün şubelerde varsınız. E, neler söylersiniz?
Biz eşimle yan yana, omuz omuzayız. Birlikte bu işe karar verdik. Birlikte yola çıktık. Her zaman birbirimize destek olmaya çalışıyoruz. Zaten e, birlik olursak güçlü oluyoruz.
Evet.
Ailelerimiz de e, sağ olsunlar bize çok destek oluyorlar. Her ikimizin ailesi de.
Bu nedenle bugün burada üçüncü şubemizi açmış bulunmaktayız. Bundan dolayı hem heyecanlıyız hem gururluyuz. Ee, yenisi de yakında e, yine Düsseldorf'ta hizmete girecek. Onun da müjdesini buradan verelim. Az önce Başkonsolosumuzun ifade ettiği gibi marka yaratmak önemli bir şey. Ve Türkiye'nin e, önemli bir markası olan Yataş'ı biz buradaki topluma sunmaktan çok gurur duyuyoruz. Hem bizi yalnız bırakmayan insanlara hem bu gecede bize destek olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizim insanımız aslında çok yetenekli, çok girişken. Ee, bugün de bunun bir örneğine şahit oluyoruz. Evet. E, tabii ki e, gurur duyuyoruz. Bir de şunu da ifade etmek istiyorum. Biz bu e, sektörde çok güçlüyüz aslında. Kimsenin şaşırmaması gerekiyor. Ama bunu Almanya gibi, İngiltere gibi doymuş piyasa olarak tabir ettiğimiz Doğru. piyasalarda tanıtmamız gerekiyor. Her alanda, tıpta olsun, akademik dünyada olsun, sporda olsun, sanatta olsun her alanda çok başarılı, üstün başarılı insanlarımız var.
Hı hı.
Bu inşallah zamanla bizim toplumumuzla ilgili algının da pozitif yönde değişmesine katkı sağlayacak. Bu o adımlardan bir tanesi.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Sağ olun efendim.
Sevgili seyirciler, Yataş Dortmund'un açılışına S P D Partisi'nin milletvekili Volkan Baran da katıldı. Bir merhaba diyeceğiz kendisine. Bakalım o açılışla ilgili bize neler söyleyecek. Efendim merhabalar.
Merhaba Gülbahar Hanım, sizi de sizi de siz de hoş geldiniz Dortmund'umuza.
Hoş geldiniz.
Artık sizi sık sık burada görmek isteriz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Evet inşallah. Dortmund'da yeni bir marka doğuyor. Yataş Dortmund'un kalbinde hizmet vermeye başlayacak. Neler söylersiniz Mustafa Eydemir'in yeni mekanı için?
Evet. Önce şunu söylemek istiyorum. Biz Dortmund Belediyesi olarak her zaman Türk ve Alman dostluğuna önem veren bir belediyeyiz. Milletvekilleri olarak olsun, Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun. Ve her zaman Almanların ve Türklerin üç yüz senelik bir dostluğu olduğunu her zaman söylemişizdir. Ve tabii Yataş gibi büyük bir markanın Dortmund'da bir şube açması bizim için önemli bir gelişme. Bizi mutlu etti. Dolayısıyla ben hem milletvekili olarak hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın temsilcisi de bugün burada e, tebrik etmek için geldik. Artık Almanya'daki girişimciler biraz daha bilinçli girişimciler oldu. Yani biraz daha profesyonel olmaya başladılar. Ve artık e, topluma bir şey geri vermeye de başladılar. Mustafa Bey beş yıl önce ilk işletmesini açtıktan sonra sivil toplum örgütlerinde görev almaya başladı. E, derneklere sponsorluk vermeye başladı. Bunu ben çok benimsiyorum. Kesinlikle Yataş'ın doğru bir karar verdiğini düşünüyorum. Mustafa Bey Mustafa Bey'le çalışmakla doğru bir karar verdiklerini düşünüyorum.
Mustafa Bey'le çalışmakla değil mi?
Dortmund'a gelmekle doğru bir karar verdiklerini düşünüyorum. Ben Mustafa Bey'e, ailesine başarılar diliyorum ve teşvik etmek istiyorum.
Türkiye çok önemli bir marka yarattı. Yataş artık dünya çapında bilinen, tanınan bir marka. Almanya'da yaşayan Türk toplumu da önemli bir marka yarattı. O da Volkan Baran. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sadece açılışımıza geldiği için değil. Türkiye ile ilgili, Türklerle ilgili birçok sosyal konuda duyarlılık gösterip hepsine gitmek için koşturduğu, ter döktürdüğü, emek sarf ettiği için ve haklarımızı da burada savunduğu için kendisine teşekkür etmiş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Evet, hakikaten Çok güzel e, şeyler söylediniz karşılıklı. Umarız bu dostluk daha uzun soluklu devam eder. Mustafa Bey burada daha büyür, daha güzel işler yapar. Siz de Mustafa Bey gibi başarılı Türklerin yanında olmaya devam edersiniz. Çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, şimdi Mustafa Eydemir'in annesi Nazire Hanım'la birlikteyiz. Bakalım o bugünkü gururu bize nasıl anlatacak efendim, merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Yüzünüz hep gülüyor, ne güzel bir şey.
Ee, anneler çok mutluyum.
Mutlusunuz değil mi bugün?
Ee, oğlumun başarısı. Ee, tabii takip ediyoruz. Bugün de geldik, çok kalabalık oldu, güzel oldu.
Evet.
Ee, bu üçüncü mağaza, dördüncü mağaza yakında açılacak.
Gittikçe büyüyor.
Gittikçe büyüyor, maşallahı var, çalışıyor, çalışmayı çok seviyor. Küçük yaştan beri o ticareti çok seviyordu. İstediğini yaptı, mutlu. O mutlu, biz mutluyuz. Canları sağ olsun. Bundan sonra yeter ki sağlıkları, sıhhatleri yerinde olsun. Hayırlı işler diliyorum. Gurur duyuyorum oğlumla.
Biz sabretmeyi, çalışmayı ve helalinden kazancın önemini annemizden babamızdan öğrendik.
Emeklerinize sağlık efendim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Sizin de ayağınıza sağlık.
Ali Bey merhaba.
Merhaba.
Siz Mustafa Bey'in babasısınız. Onu bugünlere getiren iki kişiden birisiniz elbette. E, bugün sizin gurur gününüz, e, özel bir gün.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir açılış oldu. Neler söylersiniz?
Mustafa çok gurur verici bir çalışma içinde. Üç çocuğum var, üçü de aynı. Üçü de öyle e, gurur verici. Bazı kişiler diyorlar ki e, sen arkasındasın, annesi arka... Elbette arkasında olacağız. Türk ahlakı bu. Bundan vazgeçemeyiz. Ama asıl söylemek istediğim bu başarılar kendi başarıları. Asla bizim desteğimizin sayesi değil. O nedenle ben çocuklarımla gurur duyuyorum. Hepsi bana onur veriyor, gurur veriyor. Ben bunlarla mutluyum. Bir de bu Yataş e, ürünlerini seçerken gerek gelinim olsun, gerek oğlum olsun o kadar zevkliler ki inan ben bile hayran kalıyorum seçtiğim mallara. Çocuklar geleceğimiz, o geleceğimizdeki insanlar mutlu olursa, başarılı olursa her şeyden önce Türkiye'miz ilerler. Türkiye'miz kazanır. Bizim buradaki misyonumuzdan birisi de Türkiye'yi ilerletmek, Türkiye'yi kazandırmak, Türkiye'nin burada temsilcisi olmak, Türkiye'de seçkin bir marka olan Yataş'ı Avrupa'da tanıtmak. Bunun ticaretinden kazandığımız da hep Türkiye'ye gidiyor. Biz bununla mutluyuz.
Anne babaların dediklerini yapmaz çocuklar. Çocuklar anne babayı izlerler, onlardan gördüklerini yaparlar. Biz çocukluğumuzdan beri e, çalışkan anne babalar gördük, sabırlı anne babalar gördük, helalinden kazanan anne babalar gördük. Doğru yoldan ayrılmayın diye tembihleyen, E, ahlaklı anneler babalar gördük. Dolayısıyla bize şöyle olun böyle olun demelerine gerek kalmıyor. Gördüğümüz örnekler var. Bir gördüğümüz örnek yolda biz adım adım yürüyoruz.
Bugün çok özel bir gün. E, ailece hepiniz buradasınız. Çünkü kardeşinize destek olmak için geldiniz. Böyle özel günlerin yaşanabilmesi için bir arada olmak lazım diye düşünüyorum ben. Siz neler söylersiniz? Ee, bunun e, akabinde de kardeşinizle gurur duyuyor musunuz tabii ki?
Tabii ki gurur duyuyoruz. Biz de e, birbirine çok bağlı bir aileyiz. E, her zaman her konuda birbirimize yardım ediyoruz. Çocuklarımız var. E, onlar da çok e, birbirleriyle samimiler. Sürekli birlikte vakit geçiriyoruz.
Hı hı.
Her zaman birlikteyiz tabii ki, arkasındayız, gurur duyuyoruz, seviniyoruz biz de.
Siz neler söylersiniz?
Eee, biz ailece birbirine destek veren, birbirini koruyup kollayan bir aileyiz. Aramızda kim küçük, kim büyük diye bir şey yok. Eee, birbirimize destek olmasak bugün bu varlığı gösteremezdik.
Evet.
Emm, sadece maddi anlamda değil, manevi olarak da birbirimize kol kanat geriyoruz her zaman. Böyle güzel bir günün özel olmasının sebebi bütün aile bireylerinin, insanın sevdiklerinin bir arada olması zaten. Kardeşimizin hem yanında hem arkasındayız. Ne zaman isterse yanı başındayız. Mutluyuz, gururluyuz. Buradaki gerek Almanlar gerek Türkler olsun böyle kaliteli bir hizmet onlara sunmaktan, eee, mutluyuz.
Sevgili seyirciler, Türkiye'nin bilinen markalarından Yataş'ın Dortmund'daki şubesinin açılışına Yataş'ın Avrupa e, merkezinden de misafirleri vardı. Davetli olarak gelmişlerdi. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Avrupa'da olmak nasıl bir avantaj markanın e, alıcıları için?
Şimdi biz buradaki piyasaları çok daha iyi tanıyoruz. E, müşterinin istediklerini çok iyi biliyoruz. Kanunu, hukuki yapılanmada, bayi yapılanmasındaki kuralları çok iyi biliyoruz ve çok hızlı depomuzdan hizmet verebiliyoruz. Mustafa Bey e, en eski yatırımcılarımızdan, en sevdiğimiz yatırımcılarımızdan bir tanesidir. Sağ olsun şimdi bizimle beraber üçüncü mağazasını açıyor ve Aralık ayında da Düsseldorf'ta dördüncü mağazasını açacak.
Peki acaba Avrupa'da yaşayan insanlar Yataş'ın ürünlerini neden tercih etmeli?
Yataş'ın ürünleri hem kalite aşamasından çok fazla beğeni kazanıyor ve e, fiyat ve hizmet e, konusunda çok e, büyük beğeni kazanan ürünlerdir. Onun için e, Mustafa Bey'in hizmetiyle, teslimat hizmeti e, onun için Yataş'ı tercih etmeleri gerekiyor.
Özellikle Yataş'ın genel merkezinin Almanya'da olması bizim için çok büyük bir şans. Genel müdürü olsun, genel müdür yardımcısı olsun, diğer ihracat sorumluları olsun. Hepsinden Allah razı olsun, çok memnunuz. Çok iyi bir ilişkimiz var. Yıldızımız tuttu. Yani o yüzden biz zaten üçüncüyü, dördüncüyü açıyoruz. Niyetimiz daha fazlasını da açmak.
Ee, Allah bozmasın, böyle gitsin diyoruz.
Bozmasın efendim. Zeynep Hanım, siz neler söylersiniz? Özellikle Yataş'ın ürünlerini bir hanım gözüyle değerlendirirseniz.
Genelde müşteri kitlemiz, özellikle Türkler için konuşacak olursam, ürünü tanıyan, markayı bilen kişiler. Onun haricinde hanımların gözünden bakacak olursak, tabii bizler biraz daha e, kalitenin yanında e, farklı şeylere de dikkat edebiliyoruz. Evet. E, o yüzden Yataş bu konuda birçok imkan sunuyor. Kaliteyi ve şıklığı uygun fiyata arayan herkesi mağazalarımıza bekliyoruz.